I'll speak in Turkish, so please prepare your headsets. Kıymetli misafirler, Atlantik Konseyi'nin çok değerli temsilcileri, değerli katılımcılar, hanımefendiler, beyefendiler, Atlantik Konseyi tarafından düzenlenen Temiz ve Güvenilir Enerji Bölgesel Konferansı'nda sizlerle bir arada olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Değerli misafirler, iklim değişikliği, pandemi, tedarik zincirinde yaşanan kırılmalar, yüksek enerji ve emtia fiyatları, artan sermaye maliyetleri ve küresel ölçekte hissettiğimiz yüksek enflasyon, jeopolitik riskler, özellikle bölgemizde yaşanan jeopolitik kırılganlıklar, bölgesel çatışmalar, açıkçası karşı karşıya olduğumuz güncel risklerden sadece birkaç tanesi. Üstelik bütün bunlarla karşı karşıya iken aynı zamanda önümüzde 2050 yılı için dünya ekonomisinin 2050 yılında dekarbonizasyona, karbon nötralitiye, nötr bir karbon ekonomisine dönmesi için de bir süreç var. Dolayısıyla oldukça zorlu bir enerji dönüşümü süreciyle açıkçası karşı karşıyayız. Bu süreçte başarılı bir enerji dönüşümü için, bu süreçte başarılı olmamız için daha akılcı politikalar geliştirmemiz, bu politikaları kararlılıkla uygulamamız, işbirliklerimizi, bu toplantının amacına uygun şekilde işbirliklerimizi en üst düzeye çıkarıp gerekli yatırımları hayata geçirmemiz gerekiyor. Ancak biraz önce ifade ettiğim bu çoklu risk ortamında politikalardaki uyumsuzluklar, belirsizlikler, dur kalklar açıkçası yatırım ortamını fevkalade olumsuz etkilemekte. Böyle bir ortamda Türkiye olarak biz neler yapıyoruz? Bizim zorluklarımız, bizim önceliklerimiz, enerji politikalarımız ve enerji dönüşümü yol haritası nedir derseniz, öncelikli olarak enerji söz konusu olduğunda Türkiye'de iki ana konudan bahsetmemiz gerekiyor. Bunlardan bir tanesi enerjideki talep artışımız. Türkiye enerji talebi her yıl artan bir ülke. Son 20 yılda enerji talebinde baktığımız zaman elektrik talebimiz ve doğalgaz talebimiz 3 katına çıktı. Önümüzdeki süreçte bu talebin artarak devam edeceğini öngörüyoruz. Bizim 2035 yılı için elektrik talebi öngörümüz 510 terawatt saat. Ama inanıyorum ki bu çok rahatlıkla üzerine çıkacak. Zira yapay zeka, büyük verinin getirdiği ilave enerji ihtiyacı, özellikle enerji dönüşümünde ulaştırmada yaşanan dönüşüm, elektrikli araçlar bu talebi çok daha yukarı götürebilecek.
Bunun yanı sıra tabii ki artan nüfusumuz, büyüyen ekonomimiz, kentleşme ve bölgesel gelişmelerle birlikte bu artan talebi karşılamamız gerekiyor. Bu artan talebi elbette ki daha uygun maliyetlerle, daha tüketicilerimizin, vatandaşlarımızın güç yetirebileceği ucuz maliyetlerle karşılamamız gerekiyor. Elbette son yıllarda ciddi bir düşüş yaşasa da, kayda değer bir gerileme olsa da ikinci husus Türkiye enerji piyasaları için dışarıya enerji ithalatına olan bağımlılığımız, ithal enerji kaynaklarına olan bağımlılığımız. Bu da halen maalesef devam ediyor. Dolayısıyla biz Türkiye olarak çok boyutlu, çok katmanlı ve kendine özgü bir enerji dönüşümü stratejisini hayata geçirmeye çalışıyoruz. Karbonsuzlaşma hedeflerimize başarılı bir şekilde ulaşmak için politikalarımızın ve düzenleyici çerçevemizin yeni dijital teknolojilerle birlikte daha duyarlı, daha kapsamlı, daha esnek ve daha rasyonel olması gerektiğini düşünüyoruz. Ve Türkiye olarak uzun dönemli enerji planlamamızda bu karbonsuzlaşma hedefine giderken 5 ana alana odaklanıyoruz. Bunlar elbette ki bu toplantının temel konularından bir tanesi yenilenebilir enerji, enerji verimliliği, mutlaka nükleer enerji, geçiş yakıtı olarak doğalgaz ve enerji dönüşümü için madenler. Değerli misafirler, bugün Türkiye olarak kurulu kapasitemizin yarısından fazlasını yenilenebilir enerji kaynakları oluşturuyor. Bu anlamda Türkiye olarak yenilenebilir enerjide Avrupa'da 5. Dünyada da 11. sıradayız. Ve 2053'e kadar, yani bizim net sıfır emisyon hedefine koyduğumuz tarih olan 2053'e kadar yenilenebilir enerjiyi ülkemiz açısından gelişme alanı, potansiyeli en yüksek alan olarak tespit etmiş durumdayız ve bunu böyle görüyoruz. Bu nedenle gerek küçük çatı sistemlerinden gerek büyük ölçekli projelere kadar birçok farklı yol ve yöntemlerle de yenilenebilir enerji projelerini bugüne kadar desteklediğimiz gibi bundan sonra da desteklemeye devam edeceğiz. Önümüzdeki 12 yılı kapsayacak, yani 2035 yılına kadar bizi götürecek oldukça iddialı bir yenilenebilir enerji programımız var. Yenilenebilir kurulu gücünde her yıl 5000 megawatt güneş ve rüzgarı mutlaka yeni kapasite olarak mevcut kurulu gücümüze katmak istiyoruz. Böylece 2035 yılına geldiğimizde bu 12 yıllık süreçte şu an için 30.000 megawatt olan kurulu gücümüzü 90.000 megawatt'a geliştirmek istiyoruz. Güneş ve rüzgar için bunu söyledim.
Önümüzdeki birkaç gün içerisinde kamuoyumuzla, sizlerle Türkiye'nin 2035 yılı için enerji stratejisini, yenilenebilir enerji stratejisini paylaşmayı hedefliyoruz. Tahmin ediyorum ayın 21'inde bunu Türk kamuoyumuzla ve elbette ki uluslararası kamuoyuyla paylaşacağız. Yenilenebilir enerji alanında tüm potansiyelimizi harekete geçirmeye gayret ederken elbette ki şunun farkındayız. Bu salondaki herkesin çok iyi bildiği konulardan bir tanesi, maalesef yenilenebilir enerji kaynakları aynı zamanda kesintili enerji kaynakları. Bu nedenle bize güvenilir bir baz yük sağlayacak kaynakları da fevkalade önemli görüyoruz. Bu anlamda nükleer enerji Türkiye'nin mutlaka enerji miksine, enerji portföyüne katması gereken önemli alanlardan bir tanesi. Ve biz de hepinizin malumu ilk nükleer reaktörlerimizin inşasına şu anda devam ediyoruz. Mersin Akkuyu'da 4 tane nükleer reaktör aynı anda inşa ediliyor. Mersin Akkuyu'daki nükleer inşaat şantiyesi dünyanın en büyük nükleer enerji şantiyesi, nükleer enerji santrali şantiyesi. Zira 4 reaktörün yapımı aynı anda devam ediyor. Burada ilk reaktör %90'ları aşmış durumda ilerlemesi. Ümit ediyorum 2025 yılında buradan ilk elektriği, karbonsuz ilk elektriği üreteceğiz ve 2028'e kadar kalan diğer 3 reaktörü de devreye almak suretiyle Türkiye'nin elektrik ihtiyacının %10'unu bu santralden karşılamış olacağız. Ve bu sayede, yine bu sayede Türkiye yılda yaklaşık 35 milyon tonluk bir karbon emisyonundan sakınmış olacak. Elbette ki Akkuyu hedeflediğimiz tek proje değil. Türkiye'nin 2050 yılı için önünde uzun dönemli enerji planında hedef olarak koyduğu 20 bin megawattlık toplam bir nükleer enerji kapasitesine de ulaşmayı hedefliyoruz. Elbette bunu sadece konvansiyonel büyük ölçekli santrallerle değil, Sinop ve Trakya'ya düşündüğümüz reaktörlerle değil ama küçük modüler reaktörlerle de mutlaka en az 5000 megawattlık bir güce ulaşmak istiyoruz. Değerli misafirler, 2017 yılında uygulamaya koyduğumuz birincil Ulusal Enerji Verimliliği Eylem Planı ile 2017-2023 yılları arasında biz enerji tüketimimizi yaklaşık %14 primer enerjide azaltmış durumdayız. Enerji verimliliği bu anlamda yine çok büyük potansiyeli içerisinde barındıran bir alan. Bu eylem planının uygulama döneminde gerek kamu gerek özel sektör olarak yaklaşık Türkiye'de 8,5 milyar dolarlık bir yatırım yapıldı. Ve yine bu sayede 70 milyon ton bir karbon emisyonunu azaltmış olduk.
Bu aynı zamanda bize 45 bin yeni yeşil istihdamın da kapısını açmış oldu. Ben bu yılın Ocak ayında, bu yılın başında 2024-2030 Türkiye'nin ikinci Ulusal Enerji Verimliliği Eylem Planı'nı açıkladım. Yine bu dönemde, önümüzdeki dönemde yine kamu özel sektör birlikte yaklaşık 20 milyar dolarlık bir yatırım yapmayı hedefliyoruz. Ve bütün bunlarla beraber yine enerji yoğunluğumuzu düşüreceğiz. Enerji tüketimimiz %16 baz senaryodan aşağı gelmiş olacak ve bu sayede 100 milyon tonluk yine bir karbon emisyonunu azaltmış olacağız. Bu sayede bizim hedefimiz 2040 yılına kadar Türkiye'nin bu sayede enerji verimliliği sayesinde 46 milyar dolarlık bir enerji tasarrufu sağlaması olacak. Değerli misafirler, elbette ki daha çok yenilenebilir, daha çok kesintili kaynağı sistemimize entegre ederken doğalgazı da göz ardı etmememiz gerekiyor. Doğalgaz daha çok yenilenebilirin entegrasyonu için de önemli bir vazife görüyor. Ayrıca şehirlerimizin daha kaliteli havaya sahip olması için de doğalgazın önemi var. Ve Türkiye olarak biz 50 milyar metreküpü aşan bir tüketimle Avrupa'nın dördüncü büyük doğalgaz piyasasıyız. Doğalgazda arz güvenliğimizi tesis etmek için, çeşitlendirmeyi sağlamak için gazlaştırma terminalleri kapasitemizi arttırdık. FSRU'larla, diğer tesislerdeki kapasite artışlarıyla biz 8 yıl öncesine göre bugün gazlaştırma kapasitemizi 5 kat arttırdık. Yeraltı depolama kapasitelerimizi arttırdık. Uluslararası boru hattı projeleri de dahil olmak üzere birçok konuda özellikle doğalgaz altyapısına çok önemli yatırımlar yaptık. Ayrıca bu sayede Türkiye bugün itibariyle yıllık tükettiği doğalgazın en az yarısını LNG olarak, sıvılaştırılmış doğalgaz olarak alabilecek bir kabiliyete kavuşmuş oldu. Bunun yanı sıra doğalgazda tabii yine değer zincirinin tüm alanlarına odaklanıyoruz. Özellikle upstream tarafında, doğalgaz arama ve üretim tarafında da önemli bir programı hayata geçiriyoruz. Ve bunun bir sonucu olarak da 2020 yılında Karadeniz'de Türkiye'nin Cumhuriyet tarihinin en büyük doğalgaz keşfini yaptık. 2020 yılı hatırlayın pandemi yılıydı ve 2020 yılında dünyadaki denizlerdeki en büyük keşif de aynı zamanda bu keşif. Ve bu sayede biz yine çok kısa bir süre içerisinde şu anda 2.6 milyon hanenin doğalgazını artık kendimiz üretir hale geldik. Elbette ki Karadeniz sahalarında, Sakarya gaz sahasındaki üretimimizi arttırmayı hedefliyoruz.
Önümüzdeki yılın ilk çeyreğinde 10 milyon metreküp günlük üretime ve son dönemde ülkemize getirdiğimiz yüzer üretim platformuyla da 2026 yılı içerisinde 20 milyon metreküp günlük bir üretime inşallah kavuşacağız. Bu sayede Türkiye yıllık 7,5 milyar metreküplük bir üretimi gerçekleştirmiş olacak. Ama Sakarya gaz sahasında bizim hedeflerimiz bunun çok daha ötesinde. Ben önümüzdeki 2 yıl için hedefleri sizinle paylaşmış oldum. Tabii ülkemizin arz güvenliği için bütün bu çalışmaları, bu altyapı yatırımlarını, bu upstream yatırımlarını yaparken aynı zamanda bölgemizin, özellikle Güneydoğu Avrupa'nın arz güvenliği için de önemli katkılar sunuyoruz. Bugün itibariyle Türkiye'nin Bulgaristan'la, Romanya'yla, Macaristan'la ve Sırbistan ile doğalgaz tedarik anlaşması var. Bu ülkelere doğalgaz ihraç eden bir ülke haline geldik. Zira Türkiye biraz önce ifade ettiğim o 50 milyar metreküpün üzerindeki gaz tedariğini ve daha fazla gazı alabilecek altyapıya sahip olduğu için yapacağı tasarruflarla ve kendi ihtiyacı olmayan gazın fazlasını pekala bu Avrupa pazarlarına, gaza çok ciddi ihtiyaç duyan bu pazarlara, bu ülkelere de aktarabilecek bir altyapıya sahip oldu. Yine 2024 yılı içerisinde özellikle tedarik portföyümüzde boru gazının yoğunluklu olarak yer aldığı tedarik portföyümüzde artık uzun dönemli LNG sıvılaştırılmış doğalgaz anlaşmalarını da daha yoğun bir şekilde hayata geçirmeye başladık. Doğalgazda Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'nin en önemli LNG tedarikçisi adeta haline geldi. Amerikan LNG'sinin Türkiye pazarındaki payı özellikle son 5-6 yılda bu altyapı yatırımlarımızla ve Amerikan LNG'sinin tabii daha rekabetçi olması vesilesiyle oldukça artmaya başladı. Özellikle Güneydoğu Avrupa ülkelerine daha fazla doğalgaz tedarik edebilmek için Bulgaristan ve Yunanistan'la mevcut olan enterkoneksiyon kapasitemizin de mutlaka artması gerekiyor. Bu konuda yapılacak yatırımlarda da Türkiye olarak var olacağımızı ifade etmek istiyorum. Burada hem bu bölgenin arz güvenliğine hem de gazın çeşitlendirilmesi anlamında da önemli katkı yapacağına inanıyorum. Değerli arkadaşlar, günümüzde elektrikli araçlar, rüzgar türbinleri, batarya ve güneş panelleri gibi temiz enerji teknolojilerinin üretimi için artık madencilik sektörü çok daha kritik bir hale gelmiştir. Bu anlamda nadir toprak elementleri veya kritik mineraller elektrik ve elektronik bileşenlerde ve endüstriyel süreçlerde önemli rolleriyle özel bir ilgiyi hak etmektedir.
Biz Eskişehir'de, Anadolu'nun ortasında dünyanın tek sahada en büyük ikinci nadir toprak elementi rezervini biliyorsunuz keşfettik, bulduk. Ve milli maden şirketimiz Eti Maden ile katma değerli, yüksek standartlı madencilik anlayışı ile bu sahayı geliştirmeyi hedefliyoruz. Kritik ham maddelerde çatışmaların kaynağı değil, bölgesel ve küresel işbirliğinin aracı olması gerektiğine inanıyoruz. Ve bu bakış açısıyla Türkiye, uluslararası işbirliğinin geliştirilmesini hedefleyen Mineral Güvenliği Ortaklığı Forumu'na da çok kısa bir süre önce biliyorsunuz dahil oldu. İlk toplantımızı da bundan birkaç gün önce Amerika'da gerçekleştirdik. Değerli misafirler, iletim olmadan, iletim altyapınız güçlü olmadan başarılı bir enerji dönüşümünden söz etmek mümkün değil. Bu nedenle önümüzdeki 12 yıl boyunca kurulu gücümüze katacağımız 60 bin megawattlık güneş ve rüzgar, elbette ki offshore rüzgar, jeotermal diğer kaynakları da aslında düşünerek mutlaka altyapımızı güçlendirmemiz gerekiyor. Mevcut elektrik şebekemizi Gürcistan, Azerbaycan, Bulgaristan doğalgazda olduğu gibi Yunanistan gibi komşularımızla arttırmamız, bu enterkoneksiyon kapasitelerimizi güçlendirmemiz gerekiyor. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde odaklanacağımız ve burada birçok işbirliği alanımızın olacağı konulardan bir tanesi iletim altyapısı ve bu konularda yapacağımız yatırımlar. Yine bunu önümüzdeki günlerde yapmayı planladığımız Türkiye'nin yenilenebilir enerji gelişim strateji programında biraz daha detaylı kamuoyumuzla paylaşacağız. Bunun yanı sıra elbette ki şu anda enerji borsası olarak kurduğumuz EPİAŞ'ın biraz daha farklı alanlarda kapsamını genişleterek özellikle emisyon ticareti, yani Türkiye'nin 2026'da özellikle en büyük ihracat pazarımız olan Avrupa Birliği'ne girerken artık karbonu fiyatlayan bir ülke haline gelmesi, bunun EPİAŞ bünyesinde bir karbon piyasası kurulması suretiyle gerçekleşmesini de hedefliyoruz. Keza İstanbul Finans Merkezi'ne taşınacak EPİAŞ'ın da beraberinde bir aynı zamanda emtia borsası haline gelmesini de hedefliyoruz. Kıymetli misafirler, enerji dönüşümü ve enerji güvenliği çalışmalarının işbirliği içerisinde ve birlikte sürdürülmesi önem arz etmektedir. Başarıya ulaşmamız için buna ihtiyacımız var. Zira enerji planlaması, kapasite tesisi, enerjinin kesintisiz olarak temini, şebeke altyapısının modernizasyonu, küresel depolama kapasitesinin geliştirilmesi, çeşitlendirilmiş ve sürdürülebilir arz zincirlerinin önemi gibi konular biliyorsunuz Büyük önem arz etmekte. Bu konular geçtiğimiz hafta aslında Brezilya'da düzenlenen G20 toplantılarında da, G20 Enerji Bakanları toplantılarında da en çok vurgulanan alanlar oldu. Biz de bu alandaki çalışmalarımızda derinleştireceğimiz işbirliğimiz ile enerji dönüşümü gibi kritik bir süreci başarıyla sonuçlandırabiliriz. Son olarak şunu ifade etmek istiyorum. Türkiye olarak herkes için daha iyi, daha temiz ve daha sürdürülebilir bir enerji geleceğine sahip olma konusunda biz kararlıyız. Bu konuda kararlılığımız tam, irademiz de fevkalade güçlüdür. Bu duygu ve düşüncelerle bu konferansın başarılı geçmesini temenni ediyorum. Hepinizi de saygı ve sevgiyle selamlıyorum.